Almanya'da hükümetin gündemi sosyal yardımlar. Artık her isteyen vatandaşlık parası yardımını kolayca alamayacak. Ayrıca iş reddedenlerin yardımı da yüzde otuz oranında kesilecek.
Almanya'da sosyal yardımlarda yeni dönem başlıyor. İşsiz olup iş beğenmeyenleri büyük şok bekliyor. Hükümet vatandaş parası adlı sosyal yardıma ulaşmanın koşullarını zorlaştırıyor. İş reddedenin yardımı yüzde otuz oranında kesilecek. S P D, Yeşiller ve F D P anlaşmaya varırken vatandaş parası adlı sosyal yardımın koşulları yeni düzenlemelerle daha katı hale getiriliyor. Yeni düzenlemeyle yardım alanların iş tekliflerini reddetmeleri, iş ajansına bilgi vermemeleri ya da kurumla işbirliğinden kaçınmaları durumunda aldıkları yardımlarda daha hızlı ve daha büyük kesintiler yapılacak. Yeni kurallara göre yardım alanlar evlerine günlük gidiş geliş süresi üç saate kadar olan işleri kabul etmek zorunda kalacak. Hükümet bu duruma uyulmadığında üç ay boyunca yüzde otuz oranında tek tip bir kesinti uygulanacağını duyurdu.